Güçlü kılan bir adalet mekanizmasının kurulması mümkün olur. Bunu yapmadan hangi kanunu, hangi sistemi, hangi düzenlemeye getirirseniz getirin hepsi insan faktörüne bağlı. Dolayısıyla sonuçta o iş insana dayanıyor. Adalete hakim kılmanız mümkün olmaz. Tabii yapılması gereken teknik konular da var. Bir defa İtalya'dan ithal ceza hukuku, Almanya'dan ve İsviçre'den ithal özel hukuk, Fransa'dan ithal idare hukuku hegemonyasına hukuk sistemimizde son vereceğiz. Bunlar seksen seneden beri, yetmiş seneden beri milletimize saadet getirmemiş, adil kararların verilmesine sağlamamış, dolayısıyla bünyemize, değerlerimize, toplumumuza yabancı olan bu ithal kanunların ortadan kaldırılması, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin Gazi Meclisimizi güçlendirecek şekilde revize edilmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetim ve yasama fonksiyonlarına yeniden işlerlik kazandırılması en öncelikli hedeflerimizden olacak. Ne yargının yönetenler üzerinde ne de yönetenlerin yargı üzerinde vesayetine müsaade edilmemesi hukuk politikamızın temel taşlarından. Din, dil, ırk, gelir düzeyi ayırt etmeksizin herkesin kul haklarının teminat altına alınması. Kul hakkı bilinciyle, ahiret öncelikli bir yaklaşımla adalet mekanizmasının ıslah edilmesi. Bir diğer hedefimiz yargılama ve tutukluluk sürelerinin kısaltılması. Suçluluğu ispat edilmeden dört sene, beş sene tutuklu kalan insanlar. Bir ömür süren yargılamalar, mahkemeler. Bir ömür geçtikten sonra suçsuz olduğu ortaya çıksa ne olacak, çıkmasa ne olacak? Bunların mutlaka ortadan kaldırılması için yargıda hedef süre uygulamasını etkin bir şekilde uygulanmasını sağlayacağız. Bu konuda çok büyük hassasiyet göstereceğiz. Yine yargı mekanizmasının hızlanması için uyuşmazlıkların çözümünde hakem, tahkim ve arabuluculuk mekanizmalarının kapsamının genişletilmesi ve daha etkili bir şekilde uygulanması için gerekli adımlar atılacak inşallah. Bu konuda söylenmesi gereken diğer bir husus, milletimize yeni, yerli, milli ve sivil bir anayasanın hazırlanması ve hediye edilmesidir. Mevcut anayasa on iki Eylül döneminin kalıntılarını barındırıyor. Bugüne kadar yirmiden fazla kez rötuşlar yapılmış, yamalı bohçaya dönmüş. Bundan sonra artık toplumsal mutabakatla, ben yaptım oldu anlayışıyla değil, toplumsal mutabakatla yerli, milli, sivil bir anayasayı inşallah hazırlayıp milletimize hediye etmek Temel hedeflerimiz arasında yer alıyor. Sağlıkta şiddet yasasının düzenlenmesi, kamuda ehliyet ve liyakate dayalı bir atama tayin sisteminin belirlenmesi, aile bütünlüğüne zarar veren uygulamaların ortadan kaldırılması, öğretmenlik meslek kanununun hak ve meslek itibarı gözetilerek yeniden revize edilmesi, özel sektörde çalışan öğretmenlerin taban maaşı uygulamasına geçirilmesi, E Y T mağdurlarının mağduriyetinin giderilmesiyle ilgili düzenlemeler en acil şekilde inşallah ele alınacak ve çözüme kavuşturulacak. Yine iktidarımızın ilk yüz günü içerisinde yapmayı planladıklarımızdan bir tanesi emeklilerimize sendikalaşma hakkının verilmesidir. Pazarlık masasında milyonlarca emeklimiz maalesef yer alamıyor ve bundan dolayı da emekli maaşları olması gerekenin çok altında kalıyor. Bütün gelişmiş ülkelerde de, pek çok ülkede de örneği olduğu gibi emeklilerin de çalışanlar gibi sendikalaşma hakkına sahip olmasını inşallah sağlayacağız. Diğer önemli bir mesele toplumumuzun kanayan yarası süresiz nafaka meselesidir. Süresiz nafaka haksız ve adaletsiz bir uygulamadır. Nafaka süresi belirlenirken bizim iktidarımızda evlilik süresi ve boşanan eşlerin kusurları dikkate alınarak bu nafaka süresi belirlenecek. Nafaka miktarının tespitinde de müşterek çocuk sahibi olunup olunmaması, boşanan ayrılan eşlerin iş ve gelir durumları gibi objektif kriterler hesaba katılacak. Ne olursa olsun, ne kadar kusurlu olursa olsun, ne kadar maddi imkanı olursa olsun eşi ömür boyu nafaka ödeyecek. Bu adaletli bir yaklaşım değil. Kadını da mağdur eden bir yaklaşım. Bize mağdurlar geldiler. Ben eşimden ayrıldım. altı ay, bir sene evli kalmışım, ayrıldım. on seneden beri nafaka ödüyorum. Şimdi başka bir hanımefendiyle evlendim. Çocuklarım oldu. E şu anda evlendiğim hanımefendinin ve çocuklarının rızkından kesiyorum. altı ay, bir sene evli kaldığım hanıma para gönderiyorum. E şimdi burada kaç tane çocuğu ve bir başka hanımı da mağdur etmiş oldum. Bu uygulamayı dediğim gibi nafaka süresi ve nafaka miktarını adaletli ve objektif kriterlere dayanarak inşallah belirleyeceğiz. Nafaka alamayan ihtiyaç sahibi hanımlara destek olmak üzere devlet yardımı ve istihdam mekanizmaları devreye alınacak. Onlar da sahipsiz bırakılmayacak. Yine iktidarımızda ele alacağımız önemli bir husus, yeniden Refah Partimizin üzerinde özellikle durduğu altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun. Yuvaları yıkan, milyonlarca babayı ve çocuğu perişan eden, babasız bırakan, faşist, feminist, ayrılıkçı bu kanunun ıslah edilmesi, daha doğrusu ortadan kaldırılması son derece büyük önem arz ediyor. İstanbul Sözleşmesi'nin bir uygulaması olarak uygulanan bu kanun. Hukukun temel ilkelerine aykırı, anayasaya aykırı, insan haklarına aykırı bu kanunun ortadan kaldırılması en önemli önceliklerimizden olacak.
İktidarımızda kadın erkek ayırt etmeksizin şiddete uğrayanın mutlaka yanında olacağız. Ancak hiçbir vatandaşımızın da iftiraya maruz kalmasına, keyfilik yüzünden ceza çekmesine de müsaade etmeyeceğiz. Şiddete karşı olmak bizim inancımızın gereğidir. Bizim inancımızın temeli şefkat ve merhamettir. Ama sadece kadına şiddet değil, erkeğe şiddet de, hayvanlara şiddet de, doğaya şiddet de. Bunların hepsinin cezalarını en ağır şekilde uygulayacağız. Ancak ispata, delile dayalı bir şekilde kimsenin iftiraya uğramasına, keyfiliğe kurban gitmesine mahal vermeden. Mevcut hükümet, üzülerek ifade ediyorum, L G B T derneklerine göz yummaktadır. iki bin yedi yılında Türkiye'de ilk L G B T Öğrenci Derneği kurulmuştur. iki bin on bir yılında hukuk tekniği bakımından bir onay yasası manasına gelen altı bin iki yüz elli bir sayılı kanun çıkartılmıştır. Ve iki bin on beş yılına gelindiğinde ülkemizde L G B T derneklerinin sayısı yirmi iki olmuştur. Şimdi C H P'li Bursa Nilüfer Belediyesi bir L G B T merkezi açtı diye AK Parti kanadı demediğini bırakmıyor. Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Bu merkezin açılmaması gerekirdi. Biz de kınadık ama e, siz de iktidardasınız ve sizin onayınızla resmi olarak yirmi iki tane L G B T derneği kurulmuş. Geçen gün Boğaziçi L G B T Derneği bir yazı yayınlıyor. Diyor ki internet üzerinden L G B T ürünleri satılırken on sekiz yaş üstü uyarısı oluyor. Halbuki L G B T hakkı çocukların da hakkıdır. Bu on sekiz yaş üstü ibaresini kaldırılması gerekir. Uluslararası